Bugün adamın adam olduğu gündür. İhanetçinin madam olduğu gündür. Bugün adamın adam olduğu gündür. İhanetçinin madam olduğu gündür. Bugün halkın kahraman, hainlerin toz duman. Bugün vatanın vatan olduğu gündür. Bugün halkın kahraman, hainlerin toz duman. Bugün vatanın vatan olduğu gündür. Bugün milletin Recep, kalplerimizin Tayyip, sevdamızın Erdoğan olduğu gündür. Bugün milletin Recep, kalplerimizin Tayyip, sevdamızın Erdoğan olduğu gündür.
Evet, değerli arkadaşlarım, hepinize saygı sunuyorum. Bir adaşım, bir özel dadaş kardeşimizin bugün vefat yıl dönümü. 5 yıl önce bugün İbrahim Erkal'ı kaybettik. Ve basın toplantıma onunla başlamak istedim. Ruhu şad olsun. Sanatçı dediğinizde arkadaşlar bir defa yaşadığı iklimin efendim özüne vukufiyetin olması lazım. Yaşadığı zemine sevda duyması lazım. Kültürünü, medeniyetini özümsemiş olması lazım. İbrahim Erkal kardeşimiz tam da böyleydi. Tam da böyle bir kıvamda, böyle nitelikte, özellikle bir kardeşimizdi. 5 yıl önce beyin kanamasından kaybettik. Allah gani gani rahmet eylesin. Şimdi dinlediğimiz bestesini yaptığı bir eser. Bu eser 31 Temmuz 2016'da bana gönderilmiş. İstanbul'dan WhatsApp kanalıyla bana gönderdiği bir eser. Güftesi kime ait? Abiş Hopikoğlu diye bir başka hemşerimize ait. Birisi Narmanlı, Erzurum'un Narman'dan, öbürü Tekmanlı, Erzurum'un Tekman ilçesinde. Birisi Türk, birisi Kürt. Bakın, eseri gördünüz değil mi? Sözleri dinlediniz değil mi arkadaşlar? Vatan için çarpan kalpleri gördünüz. Kürdü ve Türk'ü, işte biz buyuz arkadaşlar. Bizim özümüz bu. Milletçe, tek millet dediğimiz bu. Birisi Tekmanlı Kürt, öbürü Narmanlı Türk. Biri güftesini, biri bestesini yapıyor. Ve 15 Temmuz'dan sonra o nöbetlerde birlikte İbrahim'le beraber, rahmetliyle beraber nöbet tuttuk biz. Geceler boyu.
Unutamayız biz bunu. Keşke, keşke, keşke sanatçı diye tariflendirilenlerin niteliği böyle olsun. Keşke bu milletin değerlerine, yüreklerini açsalar İbrahim gibi. Keşke. Öyle olduğu zaman milletin de yüreğinde yer buluyorlar. Bakın İbrahim Erkal'ı hangi dadaşa gitseniz, hangi Erzurumlu'ya gitseniz bugün özlemle, rahmetle, minnetle yad eder. Sadece Erzurum mu? Hayır. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere her vesile bu milleti bilen, tanıyan, milleti ifade eden herkes İbrahim Erkal'ı sever. Çünkü bilirler ki İbrahim de onları seviyordu. Darbeka'ya göçtü ama hiç unutmayacağız onu. Mekanı cennet olsun. Çok nezih, çok özel de bir ailesi var. Hem eşi öyle, bir de küçük evladı var biliyorsunuz. Onun dışında efendim kardeşleri öyle. Çok çok kıvamları yüksek, iftihar edebileceğimiz nitelikli insanlar. Onları da burada tekraren onların hepsine başsağlığı diliyorum. Arkadaşlar, Trabzonspor'umuzu tebrik ediyorum. Şampiyon oldu. Bir emek verdiler, ter akıttılar. Tabii ki oyuncular bunu yaptı ama seyircilerin, efendim takımın destekçilerinin çok ciddi katkısı oldu bu işte. Taraftarların çok ciddi katkısı oldu. Trabzon'un çok ciddi katkısı oldu arkadaşlar. Bir emek verdiler. Yöneticiler. Hepsini, hepsini tek tek tebrik ediyorum. Süper Lig'de şampiyon oldu yıllar sonra. Başarıları daim olsun. Burada şu meclis kürsüsünden tekraren başarı diliyorum kendilerine. Ankara Gücümüzü de tebrik ediyorum. Süper Lig'e çıkan bütün takımları tebrik ediyorum ben. Var olsunlar, hep başarılı olsunlar. Ankara Gücü de başkentimizi temsil ediyor. Diğer çıkacak takımları da tebrik ediyorum. Şimdi de ve playoff şu anda Süper Lig'e çıkmak için bizim Erzurumspor'umuz biliyorsunuz playoff'a kaldı. Kiminle beraber? İki İstanbul takımı bir de Bandırmaspor. 4 takım. Kendi aralarında maç yapacaklar. İnşallah Erzurumspor'umuz şampiyon olacak. Buna canı yürekten inanıyorum. Olması lazım çünkü Erzurumspor bunu hak ediyor. Efendim diğer takımlar hak etmiyor mu? Elbette ki hak ediyor ama ben Erzurumsporluyum. Erzurumspor'un orada olmasını istiyorum. Erzurumspor'a çok ciddi haksızlıklar geçmişte yapıldı. Hep söyledik. Takımın kalitesi, oyuncuların kalitesi, seyirciler, taraftarlar öylesine bir şevk, şavk üzereler ki çıkacağız dedik inşallah. Şimdi çıkacağız. Ama bu vesileyle arkadaşlar bir hale vurgu yapmak istiyorum. Nedir o? Bugün İstanbul'da 7 tane takım var ki Süper Lig'de oynayacak. Malumunuz Ümraniye Spor'da 1. Lige çıktı. Onları da tebrik ediyorum. Var olsunlar, emekleri hep böyle ayakta kalsın. Eyvallah. Ama şöyle bir teklifimiz var bizim arkadaşlar. Yani Süper Lig öyle bir hale geldi ki İstanbul'dan 7 takım, Ve Anadolu'dan insanlar, takımlar 7 defa İstanbul'a gidiyorlar, deplasman oynuyorlar. İstanbul takımlarının böyle bir şeyi yok. Bu bir külfet. Anadolu takımları için, İstanbul'a giden takımlar için külfet. Bu yönü çok önemli. Bir başkası arkadaşlar, Anadolu'dan Süper Lig'e çıkması gereken takımlar. Mesela ben şahsen tabii ki bir numaraya Erzurumspor'u koyuyorum ama Diyarbakır'da olmalı. Efendim İzmir mesela iki takımı birden düştü. İzmir'in mutlaka ama mutlaka temsili. Efendim ne yapalım, sistem böyle, mecburen böyle oluyor filan. Eyvallah, tamam, biz buna bir şey söylemiyoruz ama öyle bir sistem getirilmesi lazım ki eskiden böyleydi, gruplar filan oluyordu, onlardan birer takım çıkıyordu filan. İkinciler kendi arasında oynuyordu filan. Böyle bir yapı vardı daha önce. Şimdi bu kalkınca İstanbul takımları bir büyük avantaj elde ettiler. Müthiş bir avantaj. Kendi işlerinde oynarken de yani Süper Lig'de daha rahat ediyorlar. Oysa öyle olmaması lazım. Spor madem ki bütün ülke satında kardeşliğe katkı sunacak, bu sistemin de bir Erzurumlu olarak, bir Erzurumspor taraftarı olarak değişmesini özellikle burada teklif ediyorum. Yani ilgililer tabii ki teknik olarak onların bilgileri bizden yüksektir ama bu hale vurguda bulunmak lazım diye düşünüyorum ve bunu Trabzonspor'umuzu, Ümraniye'yi, Ankara Gücü'nü tebrik ederken bunu da burada kayda geçiyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, <clears throat> spordan başlamışken bir tebrik de Dünya Gençler Halter Şampiyonası'nda 19 madalya alan sporcularımıza yapıyorum. Onları da canı yürekten tebrik ediyorum. 7 altın, 5 gümüş, 7 bronz madalya aldık. Yunanistan'da yapıldı bu. Gençlerimizle iftihar ediyoruz. Sporcularımızla iftihar ediyoruz. Hep altını çiziyoruz. Bu milletin hamurunda başarı var. Bu milletin hamurunda şampiyonluk var. 7'den 70'e her yerinde. Efendim Hakkari'sinden Sinop'una, Edirne'sine, nerede varsa bu milletin herhangi bir mensubu, emin olun ki kumaşı şampiyonluğu ayarlı bireysel olarak. İşte bu haltercilerimiz de o kabilden 19 tane madalya aldılar. Kendilerini tebrik ediyorum, hocalarını tebrik ediyorum. Onlara destek veren Spor Bakanlığımızı, Gençlik Spor Bakanlığımızı tebrik ediyorum. Tabii ki en büyük tebrik sporda özel bir zemin hazırlayan Sayın Cumhurbaşkanımızadır. Bizimle beraber her alanda başarı geldi, sporda da başarı geldi arkadaşlar. Her alanda demişken hemen atlayayım arkadaşlar. Bakın işte yakın zamanda inşallah efendim Artvin, Rize Artvin Havaalanı'nı açacağız. Yıllık 3 milyon yolcu kapasiteli bir havaalanı olacak. Ve uluslararası giriş çıkışlara açık da bir havaalanı olacak. Özel bir şey. Deniz dolgusuyla, denizi doldurarak böyle bir zemin oluşturduk. Biz yaptık arkadaşlar. Bunların tamamı Sayın Cumhurbaşkanımızın ufkuyla oluyor.
Çok özeldir. Yatırımlar, hizmetler sadece insanlar mutlu olsun diye yapılıyor. İnşallah bu sevince Azerbaycan'ımızın Cumhurbaşkanı Sayın Aliyev de eşlik edecek, ortaklık edecek. Ona da teşekkür ediyoruz ki kalplerimiz hep bir atıyor. Neşede de, hüzünde de mutlaka birlikte olmamız gerektiğine bir vurgudur onun gelişi. O yüzden tebrik ediyorum. Tabi bu arada Kazakistan, Türk Cumhuriyetleri arkadaşlar bakın bizim kardeşlerimiz Atayurdu Kazakistan. Şimdi Kazakistan Cumhurbaşkanımız Türkiye'de ve stratejik ortaklık noktasına gelen bir işbirliğimiz var şimdi. Ve ticaret hacmimiz artacak bundan sonra. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle yakın zamanda 10 milyarlık bir hedefimiz var. Ve dahası olacak. Türk Cumhuriyetleri, Türk devletleri kenetlendiği sürece Allah'ın izniyle çok daha özel bir zemin doğacak, çok daha özel bir hal doğacak. Başarı sadece ve sadece bir ülkeye ait olmayacak, bütün Türk Cumhuriyetlerine ait olacak inşallah. Yakın zamanda ben Erzurum'da bir yatırımcı grubunu misafir ettik arkadaşlar. Ona da özellikle burada vurguda bulunayım. Macaristan'dan gelmiş iş adamları. Macarlar da Türk Devletler Teşkilatı'nda gözlemci olarak bulunuyorlar biliyorsunuz. Sebep onlar da Turani bir kavimdir. Onlarla da birlikteliğimiz var. İnşallah ilerleyen zamanlarda onlar da bu işin direkt ortağı olurlar ve çok daha özel bir vasat ortaya çıkar, bir ortam gelişir inşallah. Türk Cumhuriyetlerinden bahsettik, Türk devletlerinden bahsettik. Öyleyse arkadaşlar Ukrayna'dan da bahsetmek lazım. Ukrayna'da bir savaş yaşanıyor ve orada Ahıska Türkleri var. Sayın Cumhurbaşkanımızın davetiyle, müzaharetiyle oradaki Ahıska Türkleri biliyorsunuz dün Elazığ'a geldiler. O görkemli karşılayışı gördüm. Bir milletvekili olarak yüreğim kabardı, gözlerim doldu. Yaşlı bir Ukrayna efendim Ahıska Türk'ü ne diyor? Keşke eğilebilseydim de Türkiye'min toprağını öpseydim diyor. Böylesinde yüreğinde sevgi var bize. Kendi toprağı burası. Biz öyle görüyoruz. Ahıska Türklerinin öz vatanıdır. Bizim bulunduğumuz her yer böyledir. Tıpkı Kazakistan'ın öz vatanı gibidir burası. Tıpkı Azerbaycan'ın öz vatanı gibidir. Biz böyle görüyoruz. Aynı şey bizim için de geçerli. Bizim için de Özbekistan ana vatan gibi. Bizim için de Kırgızistan öyle. Bizim için de Azerbaycan öyle. Bizim için de efendim Türkmenistan öyle. Öyleyse hep beraber o görüntülere şahit olduğumuzda yüreğimizin kabardığını ben biliyorum. Onlara da bu vesileyle hoş geldiklerini, şeref verdiklerini, inşallah bereket katacaklarını özellikle burada ifade ediyorum. Ve tabii arkadaşlar sizi ifade eden de bir hal var. Bakın bunlar güzellikler elbette. Ama size dönük bir olumsuz hal yaşandı. Neydi o?
İsrail'de El Cezire'nin bir hanımefendi muhabiri katledildi. İsrail askerleri tarafından. Yıllardır oradan haber aktaran bir gazeteci. Katledilme görüntülerine şahit oldunuz değil mi arkadaşlar? İnsan içini burkan, acıtan. Hep söyledik. İsrail asla legal zeminde efendim insanları huzurlu kılacak bir hal üzere yürümemiştir. Bugüne kadar yapmadı bunu. İşte son yansıması budur. Gazeteciye yönelen, gazetecinin hayatına kasteden bir yaklaşım. İsrail'e o yüzden insanların tepkisi var. O yüzden İsrail herkesin yüreğinde bir nefret tohumu bırakmıştır. Bunun sadece İslam alemi için efendim bu böyledir, başkaları için değildir, değil. Hristiyan dünya da öyle düşünüyor. Yahudiler de İsrail'in bu yaklaşımına tepkililer arkadaşlar. Siyonist tarzı bu. Ondan dolayı da o gazeteciyi de burada efendim yakınlarına, ülkesine taziye dileklerimi ifade ediyorum. Ve arkadaşlar bir de hatırlatmada bulunmak istiyorum. Son olarak bunu yapacağım. Nedir o? Şimdi ferah feza bir zemindeyiz. Terörden azade bir haldeyiz. Terörle yurt dışında mücadele veriyoruz. Teröristleri inlerinde vuruyoruz, yok ediyoruz. Ama unutmayın arkadaşlar, 2013 yılında bugün Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde bir patlama oldu. 2013'te. Yani bundan 9 sene önce bugün 52 insanımızı katlettik. Katlettiler. 52 insanımız o katliamda yok edildi, toprağın altına gitti. Unutuyoruz, çok çabuk unutuyoruz arkadaşlar ya. Allah aşkınıza ya. Şimdi ben bakıyorum, sanki bu ülke hiç terör yaşamamış. Sanki bu ülkede efendim PKK diye bir imansız yapı yok. Sanki bu ülkede DHKPC diye bir yapı olmamış ve insanlarımıza yönelmemiş. Sanki DAEŞ diye bir zulüm zemini gelişmemiş. Hep unutmuşuz. Arkadaşlar, eğer şu mücadele azmi olmazsa insanlar yine evlatları ile ilgili endişe taşıyacaklar. Yine bu hal varit olacak, geçerli olacak. Öyleyse uyanık olmak durumundayız. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın şahsında şekillenen terörle mücadele azmine hepimizin destek vermesi lazım. Bu desteğin devam etmesi lazım. Ben bundan dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza minnettarlığımı bir daha ifade ediyorum. Sayın İçişleri Bakanımızın duruşuna teşekkür ediyorum. Sayın Milli Savunma Bakanımızın yaklaşımını çok çok değerli buluyorum. Ve tabii ki onların etrafında bu işe can katan, kan katan özel ekipler var, çalışanlar var, güvenlik güçlerimiz var, askerlerimiz var. Hepsine ama hepsine minnettarlığımı ifade ediyorum. Ailelerimize de buradan muhabbetlerimizi sunuyorum. Şehitlerimizi de rahmetle, minnetle anıyorum. Size de saygı sunuyorum. Sual varsa alırım.